Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Ben Sude. Instagram sayfam Bookwormsmidpoint'ten sonra sizlere YouTube'dan da seslenmek istedim. Bu kanalı açmadan önce çok heyecanlıydım. Hala da heyecanlıyım ilk videom olduğu için. Ama çok düşünüyordum. Açmalı mıyım, yapmalı mıyım diye. Kendimi yeterli hissetmiyordum. Daha okumam gereken çok kitap olduğunu düşünüyordum. Önce mezun olmam gerektiğini düşünüyordum. Ve bu fikrimi çok değer verdiğim bir büyüğümle paylaştığımda bana dedi ki, Sude lütfen zihninin sesini susturur musun dedi. Şu anda konuşan sen değilsin, şu anda konuşan zihnin dedi. Ben Sude'nin sesini duymak istiyorum dedi. Ve ben gerçekten zihnimin sesini kısıp kalbimin sesini açtığımda fark ettim ki içimdeki o kız çocuğu bana bunu yapmam için bağırıyordu. <laughs> Ve dedim ki evet, ben bu işi yapacağım. Bahaneler hiçbir zaman bitmeyecekti. Ben sonsuza kadar bahane bulmaya devam edecektim. O yüzden bir yerden başlamam gerektiğini fark ettim. Benim için bu hayattaki en büyük mutluluk bir hayata dokunabilmek ve güzel insanlar biriktirebilmek. Bunu e, Instagram sayfamda çok güzel yaptım. Beni orada takip eden çok güzel dostlarım, çok güzel insanlar var. Ve ben onlara bir şeyler kattığım kadar onlar da bana bir şeyler kattı. Onlar da bana kitap önerdi. Sude mutlaka bu kitabı okumalısın dediler. Ve dedim ki neden daha fazla güzel insana seslenmeyeyim? Neden daha fazla yüreğe dokunmayayım? Ve şu anda bu kanaldayım. Umarım burada güzel videolar çekebilirim. Umarım memnun kalırsınız. Bu videomda da kısaca neden psikoloji bölümünü seçtiğimden bahsetmek istiyorum. Belki şu anda üniversite sınavına hazırlanan arkadaşlarım için de bir fikir olur diye düşünerek ilk videomun bu olmasına karar verdim. Ben kalabalık bir ailenin içerisinde büyüdüm. Bu yüzden de çok fazla insan tanıdım çocukluğumdan beri. Kalabalık okullarda okudum. Bu da bana avantaj olarak döndü tabii ki. Çok fazla insanı gözlemleme şansım oldu. Ee, çocukluğumdan beri farklı bir çocuktum. Çok insanları gözlemlerdim. Şu anda ne düşünüyor, şu anda ne hissediyor diye çok düşünürdüm. Ee, ve yaş ilerledikçe bu merakım daha da artmaya başladı. Yani hani birinin mesela karşımda ağlayan biri varsa şu anda neden ağlıyor, zihninde ne oluyor, beyninde ne oluyor, onun nöronlar arasında ne oluyor, bunları çok fazla sorgulamaya başladım. Ve on birinci sınıfa geldiğimde bu sorularıma cevap bulmak istediğimi fark ettim ve dedim ki ben bu kafamdaki sorulara cevap verecek bir bölüm okumalıyım. Bu, bu yüzden psikolojiyi tercih ettim. Çocukluğumdan beri okumayı çok seviyordum. Ee, ortaokulda bile Çalıkuşu romanını okuyup çok etkilenmiştim. Kendimi oradaki Feride karakteriyle özdeşleştirmiştim. Ve e, geçen sene psikolojiye giriş dersinde hocamızın bize ilk yönelttiği soru şu olmuştu. Neden buradasınız ve neden psikoloji bölümünü tercih ettiniz?
Bizler hepimiz bu soru karşısında e, şaşırmıştık ve ne cevap vereceğimizi bilemeyerek birbirimize bakmıştık arkadaşlarımla. Ve hocamız bize demişti ki, sizler psikoloji öğrencileri olarak bu bölümü sadece insanları dinlemeyi sevdiğiniz için, insanlara yardım etmeyi sevdiğiniz için veya güzel konuştuğunuzu seçtiğiniz için tercih etmemelisiniz demişti. Sizlerin birer, birer psikoloji öğrencisi olarak daha ulvi amaçları olmalı. Bu dünyada iz bırakmalısınız, insanlar üzerinde iz bırakmalısınız, hayatlara dokunmalısınız demişti. Ve ben bunu bir psikoloji öğrencisi olarak, e, hayat felsefesi olarak benimsedim hocamın bu sözlerini. Hocamın bu sözlerinden sonra ben o an şunları düşündüm. Bizler hepimiz bambaşka insanlardık. Belki farklı şehirlerden, farklı ülkelerden, farklı kültürlerden geliyorduk. Ama hepimiz tek bir amaç için tek bir sınıfta toplanmıştık. E, hepimiz farklı yollardan geçip aslında aynı yola ulaşmaya çalışıyorduk. Farklı yollar bizi aynı yolda, aynı hedefte buluşturmuştu. Evet, günümüzde üniversite sınavından aldığımız puan ve ortalamamız seçtiğimiz bölüm üzerinde çok etkili oluyor. Ama bizlerin birer psikolog adayı olarak tüm bunları bir kenara bırakmamız gerekiyor. Ailemizin baskısını, çevremizin bizden beklediklerini bırakarak kalbimize sormamız gerekiyor. Benim içimde bu heves, bu tutku var mı? Ben insanların yaşamlarına dokunmak istiyor muyum? Her şeyden önce kendimize bu soruları sormamız gerektiğini düşünüyorum. Eğer çünkü istemediğimiz bir mesleği seçersek ve hayatımız boyunca bunu yapmaya çalışırsak ne kendimize faydamız dokunur ne de çevremizdekilere. Ve bizler bir psikolog adayı olarak istemediğimiz bir mesleği zorla seçersek mutlu olamayız ve mutlu olamadan da başkalarını mutlu etmeye çalışamayız diye düşünüyorum. Benim bir psikoloji öğrencisi olarak sizlere tavsiye edebileceğim şey mutlaka seçmeyi düşündüğünüz e, okulun ve bölümün derslerini iyi araştırmış olmanız. Dört yıl boyunca hangi dersleri göreceksiniz? Hangi derslerinize hangi hocalar girecek? Bunları çok iyi düşünmeniz gerektiğini düşünüyorum. Gidip belki okulda hocalarınızla tanışmak veya mezun öğrencilerle konuşmak, onlardan da yardım istemek çok yardımcı olabilir diye düşünüyorum. Pandemiden dolayı bu süreç şu an büyük ihtimalle online gerçekleşiyor. Ama yine de bu imkanlardan yararlanmayı unutmayın. Hocalarınızla tanışmak, mezun öğrencilerle konuşmak sizlerin kafasında bir şeylerin daha net oturmasını sağlayacaktır. Tabii bunları yapmak kafanızdaki bazı sorulara daha net cevaplar bulmanızı sağlayacaktır. Ama benim bir psikoloji öğrencisi olarak sizlere tavsiyem her şeyden önce içinize ve özünüze sormanız. Ben bu mesleği yapmak istiyor muyum? Ben hayatım boyunca bu mesleği yapabilir miyim? İnsanları, insanlara yardımcı olabilir miyim? İnsanların hayatlarına dokunabilir miyim? Her şeyden önce bu mesleği yaparsam mutlu bir hayat sürdürebilir miyim? Bunları sormanız gerektiğini düşünüyorum. Eğer zihninizin sesi kalbinizin sesini bastırıyorsa ve zihniniz sizden önce gidiyorsa önce onu yakalayıp onu susturup kalbinize sormanız gerektiğini ve kalbinizin sesini dinlemeniz gerektiğini düşünüyorum.
Benim bir psikoloji öğrencisi olarak sizlere tavsiye edebileceğim şeyler şimdilik bunlar. Zaten bu kanalda ilerleyen videolarda da daha farklı tavsiyelerde bulunmaya çalışacağım. Umarım ilk videomu beğenmişsinizdir. Umarım e, psikoloji düşünen öğrenciler için e, ufak da olsa bir faydası olmuştur. Teşekkür ederim beni izlediğiniz için. Hoşça kalın.